Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber stajda bir gün videosu çekiyorum ve bunu normalde TikTok'ta Reels olarak atmıştım ama dedim YouTube videosu olarak niye atmayayım? Şimdi yeni uyandım. Video çekmeyeceğim çünkü çok hızlı bir şekilde saçlarımı ve makyajımı yapmam gerekiyor. Ondan dolayı hemen yapıp geliyorum.
Bana taşıyacakmış.
Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlandım.
Benim
Yatağım dağınık, yanlışlıkla orasını çektim. Neyse.
abla saçımı yapacaksın değil mi?
Kardeşimin bugün
Saçımı yapman lazım. Dün kestirmeyi unuttum da böyle havaya dik böyle bir şey yaptım.
ilk öğretim haftası olduğu için bugün şeyi var. Sunucu. Saçını yapacağım ama şimdi. Arkadan babam geçiyor. Şuradan şöyle mi yapsam? Şu düzleştiriciyi arasına sokayım. Tamam oldu. Düzeldi şükür. Bilge'nin, bakın şimdi Bilge'nin yaptığına bakın. Ah lelele, ah lelas. Ah lelele, ah lelas. Ah lelele, ah lelas. Bak buraya Bilge. El salla.
Şimdi yine gel geri gidelim.
Ah lelele, ah lelas. Ah lelele, ah lelas.
Devam et.
Ah lelele, ah lelas.
Ah Leylas geldi.
Anne, YouTube kanalıma demek istediğim bir şey var mı? Yeni video çekiyorum. Kanalımıza abone olun desene.
Ben diyeyim, ben diyeyim.
Annem demek istemiyor.
Kanalımıza abone olun. Ablam da like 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 video gelecek. Like like like. <laughs> Dur çek. Kar kar tokuşuyor.
Nurtenim, kadersiz Nurtenim.
Anne, videodaydı. Bunu kesinlikle videoya koyacağım.
Öyle değil miydi ama? Yanlış mı söyledim?
Doğru söyledin. Ama aynı Nurtini. Arkadaşlar biz annemle işte evde böyleyiz.
Kadersiz Nurtenim, bahtsız Nurtenim.
Hadi gidelim.
Doğum günün kutlu olsun Muzaffer.
İyi ki doğdun.
Allah sana sağlık, ömür. Eyvallah ki işte sevgili çalışsaydım.
Allah seni dinden imandan ayırmasın. Allah yolunu bahtını açık eylesin.
Bu ne lan? Merve tüyden topu arkadaşlar.
Kendi tüyü. Hadi ya. Hadi bir senin olabilir.
Anne.
Buraya koyuyorum.
Anne hadi koyma. Çekmece koyma. Merve alır bir şey olur.
Hadi. Yengeciğim.
Evet arkadaşlar şimdi çıktım. Eve gidiyorum. Ay eve gidiyorum diyorum. Okula gidiyorum. Ama şu an saat buçuk yani ben bir geç kaldım. Tempolu yürümeye çalışacağım o yüzden. Evet arkadaşlar şu an staj yerimdeyim. Asel'le beraber lavaboya geldik. Neyse birazdan çekmeye devam ederim. Ne?
İşte. İşte. Sana. Bu ne?
İğne. Ay kolum bilmiyor.
Elini geçirmiş.
Bu parmağım birazcık acıyor.
Tamam. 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 Ne yapacağız? En faydalı. Öğretmenim. Öğretmenim. Aferin kitabında.
Evet. Aa gözükme Mehmet. Hayır. Hadi yapmaya devam et. Evet.
Öğretmenim ne yapıyor?
Ya de sen bir kelebek olsaydın ne yapardın?
Uçardım.
Uçardın, evet. Nehir, sen bir astronot olsaydın ne yapardın? Astronot olsaydın.
Hayır. Uzaya çıkardım.
Uzaya çıkardın, evet. Kime sorsam?
Doğru ya.
Seni unuttum ya. Nare. Nare. Sen bir anne olsaydın ne yapardın?
Şimdi çocukları bahçeye çıkardık. Bahçedeyiz. Şöyle gösterebilirim. Arkası dönük olarak. Öyle bilgilenme yapayım dedim.
Bırak oyuncakları da. Bakın kim güzel dinliyor bakacağım ben burada.
Size okuyacağım kitabın ismi Kardeşim. Bonbon kardeşiyle oynamak için çok sabırsızlanıyordu. Ama kardeşi çok küçük ve sürekli uyuyordu. Bonbon uyandırmak için neler yaptı neler. Bonbon gözleri kardeşinin üzerine bir şey diyordu. Annesine ne zaman uyanır diye sorup duruyordu. Annesi tatlı tatlı gülümsüyordu. Kardeşinden çok minik, bonbon uyuyor, çok uyuyordu, hemen uyuyordu. Bonbon kardeşini uyandırmak için yollara başladı. Hortumunu ayaklarına dokundu. Aa, olamaz, kardeşi uyumaya devam ediyordu. Şarkılar söyledi. Aa, olamaz, kardeşi uyumaya devam ediyordu. Ne soru sorayım? Bonbon ne olmuştu? Bonbon ne oldu? Ha, abla oldu.
Abla.
Aferin sana. Peki kardeşi, annesi ne demişti Bonbon'a? Kardeşin daha?
Minicik.
Evet. Evet. Devam ediyorum.
Evet.
Bonbon kardeşinin büyümesini beklerken neler yapmış?
İp atlamış.
Evet. Oynayacakları oyunları hayal etmiş, değil mi?
Evet.
Sonra peki uyandırmak için ne yapmış Bonbon kardeşine?
Beklemiş.
Masal da anlatmış değil mi? Uyansın diye. Evet. Doğru. Sevdiniz mi peki bu hikayeyi? En çok hangi yerini sevdiniz?
Ay arkadaşlar ben video çekmeyi unutmuşum. Şimdi öğle yemeği yemeye geldim eve ama şimdi geri gidiyorum. Çünkü öğle molalarımı eve gelerek kullanıyorum ve şeyim de çok yakın. Evim de çok yakın olduğu için Ondan sonra tanıdığımı gördüm, öpücük attım. Bir de birkaç problem yaşandı. Onları da akşam belki anlatırım. Öyle yani.
Oraya biz Anıtkabir diyoruz. Atatürk orada yatıyor ve başında da askerler bekliyor.
Ama
Zeynep
Aras'cığım yerine geç.
Happy birthday, Georgia. Happy birthday, baba.
Ne dedin az önce?
Kapı.
<laughs> Neymiş?
Götür.
Göt değil, popo. <laughs> Hadi. Bekliyorum. Kapatayım.
Beni?
Senin sadece saçını çekiyorum. Ay.
Değil mi? Ya.
Evet, çok doğru. Gözlüğümüzü de o şekilde.
Bak ben.
Evet. Çıktım şimdi, eve dönüyorum. Çok güzel bir gündü ve ben bugün çocuklara dans yaptırdım. Staj yaptığım yerdeki öğretmen de benim danslarımı, yaptırdığım etkinlikleri falan o kadar beğendi ki beni bir övdü. Götüm kalkmadı <laughs> değil. Çok hoşuma gitti övdüğü için. Ve diğer hocaya daha önce böyle bir stajyer görmedim falan dedi. Dedim hocam teşekkür ederim. Çok da eğlendim yani. Çünkü severek yapıyorum, anladınız mı? O kadar seviyorum ki çocukları. Hepsi böyle ham yapasım geliyor. Neyse şimdi ben eve gideyim. Şarjım da zaten 9 falan. Ondan kaynaklı. Bu arada iOS 26 gelmiş var. Gördünüz mü onu? Güncellesem mi telefonumu, güncellemesem mi bilemiyorum. Ondan kaynaklı. Şimdi yarın bu arada okul var. Belki vlogu yarın da devam ettiririm ama bilmiyorum. Hafızam yeter mi? Çünkü hafızam o kadar şey ki, düşük ki. Yani hiç kalmadı yer. Yani hafıza diyorum, depolama alanı işte. Anlayın siz beni. Çok yoruldum. Bugün kombin de böyleydi. Ve ben de bu kombini çok beğendim. Hafta sonu da alışverişe çıkmak istiyorum. Çünkü stajda giyecek hiçbir şeyim yok. Her dakika açık. Saçık giyindiğim için cidden ya uzun bir bluzum bile 2 tane 3 tane falan yani. Bu da normalde crop gibi oluyordu ama ben bunu aşağı çektim. <sighs> Ondan kaynaklı. Ay, çok yoruldum. Şimdi buradan döneceğim. Ve bahçeden gireceğim. Öyle yani.
Ay elimi vurdum. <laughs> Bu arada şuradaki yıldızı görüyorsunuz. Dün müydü? Evet, dün A harfine geçtik. A harfini şey yaparken meyve söyledik. Hoca da bana da sordu. Ahududu dedim diye bana alnıma şuradaki yıldızı yapıştırdı. Şöyle şurama. Ben bunu buraya koydum. Eve geldik. Selamlar.
Abla Aras gelmedi mi?
Vloguma hoş geldiniz.
Abla Aras gelmedi mi?
Ben en son eve gidiyorum diye size şey yapmıştım. Şu an saat 8'e falan geliyor galiba. Bilmiyorum, bekle bakayım. Bir dakika. Buradan mı bakmam gerekiyor? Ha, buradanmış. 19.39 saat. İşte dediğim gibi saçıma yağ sürdüm. Ne yapıyorum? Bakım yapacağım. Bugün bir tık işlerimi erken halletmeye çalıştım. Erken duşa girdim. Bakım yapacağım şimdi. Bunu söyleyeyim dedim size. Böyle hiç modum yok. Midem bulanıyor. Neden bilmiyorum. Neyse, bakım yapıp geleyim ben. Arkadaşlar hello. Saçım başım dağınık, kusura bakmayın. Ben bu videoyu çekeli birkaç gün olacak. Hatta çektiğim günün akşamı hızlıca oturdum, editledim videoyu. Ama üşendim bir tık sonunu çekmeye. Uykum geldi. Kusura bakmayın. Neyse. Dedim ki şimdi. Dedim ben bu videonun sonunda çekeyim artık. Bugün günlerden 18 mi? Ya 18 ya da 19 Haziran Cuma. İşte bir saat sonra cumartesi olacak. Neyse, videomu seyrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Bu arada bu video Ela'nın yaptığı bir tık baskı sayesinde çekildi. Ela'cığım seni öpüyorum buradan. Dedim ki Ela'ya tamam Ela çekiyorum. Çünkü Ela bana şey yazdı. Dedi ki videonu kaç defa seyrettim Zeynep bilmiyorum, artık yeni video çek. Dedim ki tamam çekiyorum. <laughs> Neyse. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Düşünceleriniz çünkü benim için çok önemli. Çok öptüm size. İyi ki varsınız.